Otomobil tarihinin en ikonik, en değerli otomobillerinden biri. Ferrari 250 GTO. Sadece 36 adet üretildi. Onu bu videoya konu yapan şey ise nadirliği dışında Ferrari'nin elindeki bambaşka bir güç. Bu güç, bu kadar değerli bir otomobilin kopyalanmasını engelleyen eşsiz bir silaha dönüştü. Peki ama nasıl? Cevap 2019 yılında İtalya'da verilen benzersiz bir mahkeme kararında yatıyor. Bir mahkeme bu otomobili resmen sanat eseri olarak kabul etti. Bu karar onu Leonardo da Vinci'nin bir tablosu veya Michelangelo'nun bir heykeli ile aynı kefeye koydu. Artık 250 GTO'nun çizgileri sadece bir tasarım değil, telif hakkıyla korunan bir sanat eseriydi. Ferrari, İtalya'da bu statüyle replika üreticilerine karşı çok daha güçlü bir yasal kalkan elde etti. Ancak hikaye burada bitmedi. İşin bir de Avrupa Birliği cephesi vardı ve burada durum tamamen değişiyordu. Ferrari, marka hakkını uzun süre kullanmadığı için 250 GTO'nun ikonik şeklinin otomobiller için yasal korumasını kaybetti. Yani İtalya'daki kararın aksine replika üreticileri için yeni bir kapı aralanmış oldu. İki farklı karar, iki farklı gerçek. Bu 250 GTO'nun değerinin sadece parayla ölçülemediğini, aynı zamanda onu korumak için verilen hukuki mücadelenin de ne kadar karmaşık ve çetin olduğunu gösteriyor. O sadece bir araba değil, yargıçların önüne çıkmış, tarihe geçmiş, çelikten bir sanat eseri.